Merhaba arkadaşlar. Ben Haydar Özdemir. Karaoke Kafe adlı kanalın sahibiyim. Sizlere bugün İbrahim Tatlıses'ten Ayşem Ayşem şarkısını çalacağım. Telefona yüklediğim bir programda. Notalar hep burada. Sizler için yapacağım. Beni merak eden olursa şeklim şemam bu. Sizler için İbrahim Tatlıses'in Ayşem Ayşem adlı şarkısını çalacağım. Keyifli dinlemeler. Tesisatımı da hazırladım. Tesisatım böyle. Bu bilgisayara bakmayın. Bilgisayarla alakam yok benim. Notalarım burada. Başlayalım mı? Hiçbir şeye dokunmuyorum. Mouse burada. Benim elim burada. Çalacağım şimdi sizin için. Keyifli dinlemeler. Nasıl? Güzel program değil mi? Çok güzel bir program. Ben beğenerek kullanıyorum. Genelde hani Samsung telefonlarda demeyeyim, hani genelde iPhone telefonlarda güzel çalışıyor program. iPhone kullananlar varsa bu programı indirebilir. Şu an ismini tam olarak hatırlamıyorum. Bir sonraki videomda sizlere programın adını vereceğim. Öğrenmem lazım. Şu an programı kapatamıyorum. Kapatırsam güncelleme geliyor telefonuma. Sizlere bir sonraki videomda hatırlatacağım ne olduğunu. Ses sistemim böyle. Eski bir teybim var ama çok, o kadar da eski değil. Arçelik marka. Yani 98 yılından kalma. Şöyle kolonlarım var işte. Tesisatım böyle. Bilgisayarım var böyle büyükçe.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer bu program hakkında benden bilgi isteyen varsa yorumlarda belirtin. Ben size bunun adını söyleyeceğim bir sonraki videomda. Hoşça kalın.